Son günlerde Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü ile CHP İstanbul Milletvekili Avukat Mahmut Tanal arasında yaşanan polemiğe Düzce Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Tuncay Şahin'den açıklama geldi. Şahin yaptığı açıklamada Başkan Özlü'ye destek vererek Tanal tarafından yapılan itibarsızlaştırma çabalarına tasvip etmediklerini belirtti. Şahin ayrıca bu gibi tartışmaların ne Düzce'ye ne de ülkeye hiçbir faydasının bulunmadığını belirterek herkesi sağduyulu olmaya davet etti. Düzce Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Tuncay Şahin açıklamasında şu ifadelere yer verdi. Düzce Belediye Başkanı Sayın Doktor Faruk Özlü'nün hem bakanlığı döneminde hem de belediye başkanlığı sırasında Ticaret ve Sanayi Odası'na, dolayısıyla sanayicilere, yatırımcılara, ülkeye ve Düzce'ye verdiği destekler, gerçekleştirdiği hizmetler izahtan verasettir. Sayın Faruk Özlü sadece Düzce'nin değil, bu ülkenin de saygın ve kıymetli bir evladıdır. Son günlerde sosyal medya üzerinden Sayın Özlü'ye yönelik tasvip etmediğimiz itibarsızlaştırma çabalarını görmekte ve bu durumu üzülerek izlemekteyiz. Bu türden tartışmaların, siyasi polemiklerin ne Düzce'ye ne de ülkeye hiçbir faydasının olmadığını, toplumun hiçbir meselesini çözmeyeceğini vurgulamak isteriz. Düzce Ticaret ve Sanayi Odası olarak herkesi sağduyulu olmaya, Düzce ve ülke meselelerinin çözümüne katkı sunmaya davet ediyoruz.